Konya Büyükşehir Belediyesi, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı, Kimyasal Biyolojik Radyoloji Nükleer Savunma ve Güvenlik Tugay Komutanlığı İşbirliği ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görevli itfaiyecilere yönelik eğitim ve tatbikat düzenlendi. Acil Durum ve Afetlere Müdahale Eğitim Programı kapsamında Kıbrıs'tan gelen on iki itfaiyeci ilk olarak ileri seviye itfaiye eğitici eğitimi programına katıldı. Yangın söndürme, kentsel arama kurtarma, trafik kazalarına müdahale, tanker yangınları ve K B R N olaylarına müdahale konularında kapsamlı teorik ve uygulamalı eğitimler verildi. Eğitim programının sonunda Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Eğitim Merkezi'nde katılımcıların öğrendiklerini sahada uygulama fırsatı bulduğu geniş kapsamlı bir tatbikat yapıldı. Tatbikat öncesinde kürsüye ilk olarak Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Latif Erdoğan geldi.
Konya Büyükşehir Belediyesi, Türk İşbirliği Koordinasyon Ajansı ve Türk Silahlı Kuvvetleri K B R N Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı İşbirliği ile gerçekleştirilen bu eğitimler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden katılan itfaiyecilerimiz için büyük bir kazanım olmuştur.
Konya AFAD İl Müdürü Ali İhsan Körpeş'in ardından sözü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İtfaiye Teşkilatı Çavuşu Mustafa Savaşır aldı.
Burada iki hafta boyunca almış olduğumuz eğitimler tecrübelerimize yepyeni tecrübeler kazandırmıştır.
Gerçeği aratmayan tatbikatte yüksek katlı binalarda yangınlara müdahale, kentsel arama ve kurtarma operasyonları, trafik kazalarına müdahale ve araçta sıkışan kazazedelerin kurtarılması, tanker yangınlarına müdahale ve K B R N olaylarına yönelik özel müdahale teknikleri uygulamalı olarak gerçekleştirildi.